Arkadaşlar merhaba. Yarın sete gittiğimde size güzel bir video hazırlayacağım. Videonun içinde ne olacak hemen hızlıca onu anlatıyorum. Şimdi bu videomuzda arkadaşlar sete girmemiş, sahneye girmemiş, müsait olan arkadaşlarıma sorular soracağım. İşte nasıl oyuncu oldular, nasıl başardılar, iki bin yirmi altıda beklentileri neler, cart curt sorular soracağım. Kedi biraz bekler misin? Arkadaşlara bir şey söylüyorum, geleceğim yanına. Kedicik gel gel, hatta gel sen de gel buraya bir selam ver. Gel gel. Pıs, pıs. Acıktın mı? Ben de acıktım. Ee, neyse sorular soracağım. Sizin için güzel bir adım olur bence. Hem set videosu istiyordunuz. Bu da ona bir bağlantı gibi bir şey oldu. Şimdiden iyi seyirler. Görüşürüz. Arkadaşlar şimdi yanımda Damla var.
Arkadaşlar merhaba. Nasılsın Samet?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Çok güzel. Damla biraz hastaymış. Geçmiş olsun.
Ben biraz hastayım arkadaşlar. Yani bir haftadır hastayım ve yine ayaklandım.
Yani iki bin yirmi altı sana yaramamış.
Aslında hiç...
Vay be.
Hayır, iki bin yirmi altı çok yaradı bence bana. Yani yarayacak en azından.
Umarım.
Şu anda bir etkisini görmesem de. Ama iki bin yirmi beş de güzel.
Görürsün ya.
Ben iki bin yirmi beşi de sevdim yani.
Bence de ben iki bin yirmi beşte düşündüklerimi başardım. iki bin yirmi altıda işe yarar mı bilmiyorum. Şimdi sana az önce Musa'ya sorular sordum.
İnşallah.
Sana da aynı soruları soracağım.
Tamam.
Ne zaman karar verdin ben oyuncu olacağım diye?
Yani ben karar vermedim aslında. Şöyle, eee, annem beni bir ajansa yazdırdı. Oradan böyle hani reklam falan geldi.
Hı hı.
İlk reklamım da iki bin on sekizdeyiz sanırım. Tam hatırlamıyorum yılını ama beş buçuk altı yaşındaydım hani.
Evet.
Şu an on dört yaşındayım. Ee, reklamdan çok zevk aldım. İlk reklamımda özellikle. Onda en sevdiğim reklam falan etiketi de var ya. <laughs> Ama çok eğlenceli geçmişti set. Ee, öyle öyle reklamlarla falan ilerledim. Sonra modellik falan yaptım birçok yerde. Öyle şimdi ilk devamlı dizim bu zaten. üç sezondur.
Evet.
Öyle yani.
Peki. Ee, atıyorum bu projemizden sonra böyle sana güzel bir proje gelecek olsa hangi rolü seçersin?
Tamam.
Dramatik mi ya da başka bir şey mi?
Şöyle, ee, ben kendimi hiç komedi oynarken düşünemiyorum mesela. Yani illa oynarım ama komedi, e, bunu şey kötü bir yerden söylemiyorum bu arada.
Evet.
Sadece kendim nasıl yaparım onu şey yapamıyorum. Göze alamıyorum. O yüzden ya dram, dram olabilir, şey olabilir.
Hı.
Öyle yani.
Komedi bence güzel ya ama oynayabilirsen tabii.
Komedi. Ya oynayamamak değil de benim söylediğim.
Da oynarsın yani.
Ee, hiç oynamadım o yüzden ondan dolayı.
Anladım. Peki şimdi burada izleyenlere ne tavsiye verirsin oyunculuk hakkında mesela? Şöyle yapın, şöyle yaparsanız olur, neden olmasın falan tarzı.
Tavsiye e, ilk olarak istemek lazım. Kesinlikle içten istemeniz gerekiyor. Ee, sabırlı olmanız lazım. Çünkü bu işler kesinlikle sabır işi. Dediğim gibi altı yaşımdan beri yapıyorum ve e, hani daha yeni bir düzenli projeye girdim. Yeni dediğim üç sene oldu ama olsun.
Evet.
<laughs> Yani üçüncü sezondur çünkü.
Güzel bir başarı.
Ee, disiplinli olması gerekiyor. Onlar. Evet, dediğim gibi sabır çok gerektiren bir şey.
Evet. Zaten gerekli.
Hani bu işte. Sete seçildikten sonra da sette de bu sabır işi gerekiyor. Hani sahne aralarınız oluyor, şey aralarınız oluyor. Kesinlikle saygı da gerekiyor hani bu aralarda.
Evet.
O şekilde. Umarım istediğiniz yerlere gelebilirsiniz siz de.
Umarım. Yani millet kırk yaşında falan oyuncu olanlar var.
Neden olmasın yani?
Evet. Neden olmasın?
Samet, sen nasıl başladın bu projeye?
Evet.
Yani ne, ne istedin? Ne yaptın?
Ya ben ben de böyle bir ajanstan başladım ama benim hedefim böyle bu kadar da değildi yani. Sanmıyordum yani. Beklentim azdı bir aralar kendimden. Sonra işte aynı reklamlara falan gittim. Yemek Sepeti'nde falan ana kast oynadım. Bunlar birkaç yıl içinde oldu zaten. Ondan sonra baktım ki Kod Adı Kırlangıç dizisindeyim. Ee, ya güzel, başarı geliyor. İnsan istedikçe, azmettikçe her şey geliyor.
Sen kaç yaşından beri yapıyorsun?
İşte yani kaç yaşındayımdır? Şu an on dokuz yaşındayım. Ee, on yedi yaşında falan başlamışımdır.
Hı, iki sene.
Aynen yani daha güzel.
Yani iyi
Yani ben iki senede yapıyorum. Mesela eğitim falan da almadım. Siz de yaparsınız. Neden?
yaparsın.
Neden olmasın?
İstediğiniz sürece.
Her şey olur. Sadece oyunculuk değil.
Ve ama arkadaşlar bir yerde de hani sadece istemek değil, bunun için çaba da göstermek lazım. Çabasız da olmuyor hiçbir şey.
Yani.
Sesim de gitti ya.
Edison adam lambayı bulmak için iki, iki bin tane deney yapmış. Siz iki bin kere deneyeceksiniz. Biri olmaz, ikincisi olmaz, üçüncüsü olmaz. Elbet olur yani. Dünyaya bir kere geliyorsunuz. Değerlendirin. Damla'ya çok teşekkür ediyorum konuşmalarından dolayı.
Ben teşekkür ediyorum.
YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Damla'nın zaten YouTube kanalı biliyorsunuz. Oraya da geçersiniz. Tak.
Samet'e abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Videolarını beğenmeyi unutmayın. Senin de benden de abone olmayan varsa olsun. Şey değil.
Teşekkürler, teşekkürler.
Neden çıkmıyor ya?
Evet.
Delireceğim.
Tekrardan buna bir geçmiş olsun deyin ve ben kapatıyorum.
Thank you. Bye.
Bye.
Şimdi Musa'ya soru soracağız arkadaşlar. Ee, oyunculuğa kaç yaşında başlamayı düşündün?
Oyunculuğa başlamayı ben düşünmedim aslında. İlkokul birinci sınıfta okul tiyatrosu vardı.
Hı hı.
Orada işte bana başrol vermişti hocam. Oynamıştım. Tiyatrodaki performansımı izlemeye gelenler çok beğenmişti. Babama da şey demişti işte bu çocuğu bir yere yazdırın, bu çocuk yetenekli falan.
Hı hı.
Ondan sonra babam da e, bunları kulak ardı etmeyip beni bir yere yazdırdı. Öyle başladım oyunculuğa. Aslında benim fikrimde falan yoktu oyunculuk.
Hı.
Ama başlayınca da sevdim, bırakmadım.
Güzel güzel. Peki e, ileride sana oyunculukta bir rol gelse, şu rol da gelse daha iyi oynarım falan dediğin bir rol var mı? İşte dramatik falan filan.
Yani dram oynamayı seviyorum. Dram da oynarım, komedi de oynarım. İkisini de yapabileceğimi düşünüyorum. Ee, ama işte mesela bipolar bir insanı oynamak çok isterim. Anlık duygu değişimleri olan bir insan. İşte bir anda çok öfkeliyken bir anda oturup ağlayan, üzgün olan ya da bir anda enerjikken bir anda düşen bir insanı oynamak çok isterim. Çünkü her duyguyu hani yaşamak ve hissettirmek hem kolay bir şey değil hem de bunu yapmak büyük bir başarı. Bu başarıyı da elde etmek isterdim.
Yani zoru seviyorsun.
Zoru seviyorum, evet.
Anladım. Peki sana bir gün rol gelse, bu hani şey filmi var, neydi adı? Adam böyle işte zor yürüyor.
Hı.
Gelse sana oynar mısın?
Oynarım tabii ki de. Yani her rolü oynarım. Bence her oyuncunun da böyle olması gerektiğini düşünüyorum. İşte o rolü oynamam, bu rolü oynamam gibi kalıplara sığarsak eğer o zaman yaptığımız işin bir anlamı kalmaz bence.
Yani bence tabii doğru. Güzel. Musa böyle oyuncu olmuş. Peki burada bunu izleyenler oyuncu olmak istiyor kanka.
Hı.
Yani diyor ben nasıl oyuncu olabilirim diyor. Onlara nasıl bir tüyo vermek istersin?
Hırslı olmalarını söylerim ben bence. Ee, ne kadar hırslı olursanız başarı için o kadar çabalar ve o kadar peşinden koşarsınız. Hırs ve en önemlisi de çalışkan olmak. Sonuçta bir işi e, yapıyorsanız o işi ciddiye almanız gerekiyor. Ve ciddiye aldığınız zaman da zaten disiplin oturuyor. Disiplin oturduğu zaman da her şey yerine oturmuş oluyor. Ne kadar çalışırsanız, ne kadar önem verip ciddiye alırsanız bu işi o kadar iyi olur diyebilirim.
Yani. Peki şunu söyleyebilir misin? Mesela oyunculuk eğitimi almadım diyenler var. Kamera karşısında illa eğitim almaya gerek var mı? Ya da hayatta yaşadıklarımız, aile içerisinde mesela otururken zaten insanlarda göz var. Onların gözünü kamera olarak varsayıp bir eğitim almış sayılıyorlar mı?
Yani bencesi şöyle, tabii bu kişinin ya da bir uzman bakış açısına göre değişen bir şey ama şunu diyebilirim, sonuçta bir oyuncu olarak her hayata ve her karaktere, her acıya ya da her mutluluğa e, o role bürünüp onu oynadığımız için bence en önemlisi her duyguyu iliklerine kadar yaşamak. İşte hayatınızda kötü bir dönemden geçiyorsanız acınızı sonuna kadar yaşayıp o acıların tecrübesini ve izlenimini kendinizde yaptığınız zaman yarın öbür gün böyle bir rol oynadığınızda, işte zor dönemden geçen, çok depresyonda olan birini oynadığınız zaman, örnek veriyorum şu an, o rolü daha çok içsel anlamda kendinizle bağdaştırıp daha doğal ve daha iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Onun için her duyguyu yaşamak bence daha önemli.
Evet.
Ama eğitim alınıp alınmamasının iyi ya da kötü olabileceğine ben bir şey diyemem.
<clears throat>
Ona bir uzman bakış açısı lazım. Onu da Didar Hoca'ya sorarsın.
Anlıyorum. Tamam. Teşekkür ederiz Musa'ya.
Rica ederim. Çok teşekkür ederim.
Onun haricinde başka ne sorsam, nasılsın? İyi misin?
İyiyim çok şükür, her şey yolunda.
Yeni yılın sana neler getireceğine inanıyorsun? Nasıl bir düşüncen var?
Yeni yılın eee, hiç olmadığı kadar başarı getireceğine inanıyorum. Daha fazla her şeye odaklanıp, daha fazla disiplinli olup, daha fazla çalışkan olup, daha çok şey elde etmek istiyorum ve olabileceğine de inanıyorum. İnanmak başarmanın yarısıdır.
Aynen öyle. İnşallah.
İnşallah.
Sana teşekkür ediyoruz Musa.
Rica ederim, sağ olasın.
Kaydımızı burada kesiyoruz. Görüşürüz.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Aynen öyle. Musa'mın kanal kanalına da abone olun. Görüşürüz.
Eyvallah.
Gel gel.
Seni seviyorum ya da işli be.
Bekle, baş, başlangıcı yapıyorum. Şimdi Haktan ve Göktuğ yanımda. Onlara da biraz sorularımızı soracağız.
Selamünaleyküm.
Allah'ın selamını verdi sizlere.
Sana da verdim aslında.
Ee, Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Aleykümselam abi. Şimdi e, Haktan ilk önce seninle başlayacağım.
Evet.
Az önce sorular sordum Musa ile Damla'ya.
Hı hı.
Oyunculuğa nasıl başladı falan filan diye. Sana da soracağım. Yani oyunculuğa ne zaman başladın?
Ee, kanka.
Ne zaman ben oyuncu olurum dedin?
Ben oyuncu olurum hiçbir zaman demedim kanka aslında. Şöyle başladı hikaye. Benim bir tane küçüklük fotoğrafım var. Biliyorlardır zaten arkadaşlar büyük ihtimalle. Ayıplar muhabbete.
Hı hı.
<laughs> Ee, o fotoğrafımı babam işte Instagram'a atıyor, tamam mı kanka?
Evet.
Ondan sonra bir tane ajans bize yazıyor.
Hı hı.
İşte diyor hani bu çocuk reklamlara gelsin falan filan, yüzü gözü çok güzel diye.
Hı hı.
Öyle ben normalde başta böyle istemiyordum. Uzak bakıyordum hani nasıl yapar mıyım, yapabilir miyim? Kafamda hiç olmayan bir şey hayatımda. Ki bundan da bir yedi bilemedin sekiz sene olmuştur büyük ihtimalle kanka bunun üstüne.
Hı hı.
Ee, neyse tamam o gün gittim işte kanka işte. O gün değil, o gün dediğim yani üstünden geçti fotoğraf attıktan sonra biraz ama gün geldi gittik işte kanka, karar verip iyice aileyle konuştuktan sonra.
Evet.
Ha dedim yapayım yapayım. Sıkıntı yok. Deneyeyim en azından yani. Bir, bir anı kalır en azından eğer olmazsa bile. Gittim işte ajansla görüştüm falan filan işte konuştuk. Ajansı imzaları attı. Eski bir ajanstı kanka.
Evet.
Ee, isim vermeyeyim.
Hı hı.
Normal bir ajanstı. Öyle kötü de değil, çok iyi de değildi yani. Çok bilindik bir ajans da değildi. Gittim kanka işte reklamda oynadım öyle. Bu arada benim de bayağı reklamda oynamışlığım var. Hani ilk uzun süreli dizim ama bundan önce de iki tane farklı dizim olmuştu. Kısa süreli oynamıştım ama.
İşte reklamlarda oynuyordum böyle ufak ufak bir şeyler yapıyoruz falan. Ondan sonra işte iş büyümeye başladı. Farklı bir ajansa geçtim böyle olduğu zaman. Büyük bir reklamda oynamıştım. Türk Hava Yolları'nda İGAPAS'ta oynamıştım. Ondan sonra o gün farklı bir ajansa geçtim işte. Daha fazla iş gelmeye başladı. Farklı yerlere saldırdım. Daha çok uğraştım. Daha çok uğraştım. Daha çok kafa patlattım. Ee, konuyu daha da büyüttüm kanka. Şimdi farklı bir menajerlikte çalışıyorum. Ee, persona menajerlikte. Çok mutluyum bu arada menajerimden de. Ali abi selam olsun sana da buradan. Seni çok seviyorum. Ee, işi iyice büyüdü kanka.
Hı hı.
Bu diziye girdim işte. Bana şu, bu menajerlik, e, şu an çalıştığım menajerden önceki ajans, menajer tarzında bir yer vardı. Sen biliyorsun neresi olduğunu, sen de biliyorsundur. Kadir'le, Kadir Bertan'la aynı yerdeydik orada bu arada.
Evet.
Ee, işte ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Ha, işte Kod Adı Kırlangıç oradan geldi kanka.
Tamam.
Ee, Kod Adı Kırlangıç'a girdim arkadaşlar. Böyle işte geliyorum, eğleniyorum falan. Tanıştım sizinle. Ondan sonra zaten devam, devam eden süreci biliyorsunuz.
Evet.
Bu şekilde şu anda da aynı yolda ilerliyorum. İnşallah büyük şeylere imza atacağız hep birlikte, hepimiz.
İnşallah.
İnşallah büyük yerlere geleceğiz.
Peki burada o
Herkes Allah, Allah herkesin çarşısını pazar etsin.
Göktuğ, burada oyuncu olmak isteyenler var kanka. Onlara ne söylemek istersin?
Oğlum.
Arkadaşlar oyuncu olmak e, öncelikle insana çok büyük şeyler kazandırıyor. E, <laughs>
Oyunculuk bir sanat arkadaşlar.
Yani bir şey daha mesela evet.
Oyunculuk bir meslek veya bir kafa yorabileceğin bir şey veya öğrenmek, hobi gibi bir şey.
hobi gibi bir şey de olabilir arkadaşlar.
Ha, biraz aslında kafanı yorarsan gerçekten bir sanat. Gerçekten çok güzel bir bir şey olduğunu düşünüyorum ben de. Hani oyunculuk kanka hem kendini temsil ediyorsun hem ülkeni hem sevdiklerini hem arkadaşlarını, her aileni, her şeyini temsil ediyorsun. Her role giriyorsun mesela. Bir sürü rolden role değişir bu. Ama oyunculuk bence çok güzel bir sanat. Çok güzel bir iş olduğunu düşünüyorum. Ve ben de oyuncu olmaktan çok mutluyum.
Ar- Arkadaşlar ve ben de şöyle şeyler söyleyeyim.
Disiplin.
Ee, öncelikle oyunculuğa başladıysanız, bir menajer ya da ajans kayıt olduysanız sabırlı olmanız gerekiyor. Ben bunu zamanında çok yaşadım. Ee, sabırlı olmak gerekiyor. Her zaman çalışıyor, çalışmanız gerekiyor. Daha çok üstüne koymanız gerekiyor. Bu şekilde illaki bir proje gelecektir.
Aynen.
İnşallah hepinize gelir. Yolunuz açık olsun
Amin inşallah.
İnşallah, inşallah.
hepinizin. Ben de anlatayım kanka oyunculuğa başlamış şeyi.
Evet evet sana soracaktım zaten.
Arkadaşlar ben de şimdi şöyle oldu. Ee, bizim şimdi <laughs> bizim
Bırak telefonu. Bu adam seni dinledi.
Bıraktım oğlum. Bir, bir şeye baktım kanka da.
Göktuğ'dayız şu an.
e,
Bak seni dinliyor.
biz şimdi ben böyle dizi falan izliyordum. Çok da seviyordum. Oyuncu olmak da istiyordum. Sonra bizim bir aile dostumuz vardı. Aile dostumuzda onun bir kızı vardı. Kızı da e, bir tane markanın reklam yüzü gibi bir şeydi. Ve reklamlarında oynuyordu. Biz de bir denk geldik bir gün onlarla.
Dedik işte nasıl başladınız, nerede kayıtlısınız falan filan. Onlar da bizi yönlendirdi. Biz de gittik kayıt olduk. Kayıt olduk, fotoğraflarımız çekildi falan. Ee, başladık. Bize audition'lar geliyor, video çekiyoruz. Bir çekiyoruz olmuyor, iki çekiyoruz olmuyor, üç çekiyoruz olmuyor. İşte sabırlı olun bu yüzden diyorum arkadaşlar. Ben en az on beş yirmi tane audition gö- gönderdim. Her zaman yaptım. Gelmedi. Babam bana diyordu işte. E, hayır ben diyordum ki artık gelmiyor. Hani benden büyük ihtimalle olmaz, ben bırakacağım diyordum. E, sonra babam dedi ki hani bir gün gelecek, bir gün olacak. Hani bu kadar fazla audition geliyorsa senin bir gün e, sana bir gün bir proje gelecek dedi. Ben de tamam baba dedim. Devam ettim yapmaya. Bir gün
Sonra o Gopistan saat kod adı kırlangıç geldi.
sonra işte e, en başından anlatıyorum, altı sene öncesinde falan. altı yedi sene önce falan. Sonra bir projeden teklif geldi sinema. Bir sahnelik yedinci Koğuştaki Mucize. Oradan başladım. Orada başladım. Orada sadece bir e, sahnede oynadım. Oradan sonra e, bir reklamda oynadım. Reklamdan sonra da bir patlama noktası şöyle oldu. Azizler diye bir sinema, sinemada oynadım. Sinemada da işte böyle biliyorsunuz büyük ihtimalle abi, çok kişi oradan biliyordur zaten. Dayıma böyle hakaret ediyorum falan filan.
Maşallah çok iyi oynuyor.
Oradan evet.
Çok komik arkadaşlar bu arada.
Oradan sonra çok beğenildim. Oranın e, senaristi beni kendi çektiği bir işe aldı. Bir Başkadır. Onu da bu arada ik- ikinci sezonu çektik. E, o da yayınlanacaktır. Ne zaman bilmiyorum tam olarak. Onu çektik. Oradan sonra gelmeye başladı. Sürekli sürekli geliyor. Çok şükür Allah yolumuzu açık etsin hepimiz inşallah.
Amin amin cümlemize inşallah.
Amin.
Allah'ım hayırlısı neyse onu.
Aynen öyle. Samet sen de anlat bro o zaman. Sana hiç sordular mı?
Ben az önce anlattım ya Damla'ya.
Ha,
Ee, Damla sordu bana. Onun haricinde ee,
o zaman.
Mesleğin bu mu olsun istiyorsun kanka mesela? Buna devam etmek istiyor musun? Ben bununla geldim, bununla giderim diyor musun?
ya hayırlısı ya. Şimdi baktım mesela bir sene falan birkaç proje daha geldi. Çok iyi güzel projeler oynadım. Budur. Ha böyle gelmedi baktım. Ben bunu bekleyemem. Anladın mı?
Yani tabii ki de farklı işler illa yapman gerekiyor. Bak mesela ben bu, bu süreci en iyi siz takip ediyorsunuz, biliyorsunuz ailemde dahil. Ee, çok fazla kafa patlatıyorum, çok fazla kafa yoruyorum. Sosyal medya olsun, YouTube olsun, Instagram, TikTok, e, rap şarkıları olsun, set olsun, ezber olsun, okulun yeni açıldı, liseye yeni geçtik, onun ezberi olsun. Farklı farklı günlük problemler olsun, günlük iyi şeyler olsun, aktivitelerim olsun, arkadaşlarım olsun. Çok fazla şeyle uğraşıyorum kanka gün içinde.
Yani en mantıklısı o zaten.
Ee, aynen öyle. Ben mesela şimdi bu tempoya ulaştım ve buna alıştım ya arkadaşlar. Bundan çıkamam. Ben çok mutluyum vardı hayatım çizelgesinden.
Hı hı.
Ee, bu yani sadece oyunculuk dışında hepimizin hayatı böyle karmaşık geçiyor. Ama bu ben bunun bir geçiş dönemi olduğunu düşünüyorum ve bunları yaptığımız için ileride çok iyi yerlere geleceğimizi düşünüyorum. Çünkü biz on dört yaşımızdayız mesela Göktuğ'la. Sen kaç yaşındasın?
Olur.
on dokuz yaşındasın.
<laughs> Biraz daha aksadı.
Neyse, on dokuz yaşındasın. Daha hepimiz gençliğimizin bağrındayız, anladın mı kanka?
Ya yaş yani ama biraz
Çocukluktan yeni çıktığımız dönemlerdeyiz aslında.
evet
Baktığın zaman hepimiz çocuk sayılıyoruz diğer e, büyük insanlara göre.
yani.
Ha, konuyu şuraya bağlayacağım. E, bu yaşlarımızda bile bu kadar fazla mesai harcayıp bu kadar fazla çalışıyoruz ki biz bir yerlere geleceğiz ki. Dün zaten biz Göktuğ'yla bunun muhabbetini yaptık kanka, biliyorsun biraz. E, bu şekilde Allah herkese hayırlısını etsin. Allah herkesin çarşısını pazar eylesin inşallah.
Amin amin.
Racon kesinlikle değil.
Peki iki sorum var. İlk önce birini soracağım. Şimdi e, sana bundan sonra bu dizimizden sonra bir tane proje gelse <clears throat> nasıl bir karakter oynamak istersin yani?
Hı hı.
Ne oynamak istersin? Dramatik.
Kanka seçme hakkı benim olsa iki farklı proje gelse gibi bir şey mi?
Hayır. Bu ilk soru şu an. İlk soruyu soruyorum. Bir karakter seçeceksin.
Tamam sor.
İşte seçme hakkı sende.
Hı hı.
Böyle çok kötü bir bir karakter mi seçersin? İşte iyi mi? Dramatik bir sahneleri olan mı?
Kankaya kadar bu arada engelli rolünü gerçekten söylüyorum çok oynamak isterim. Ee, bu arada gerçekten kanka e, engelli, engeli olan bir insanı oynamak gerçekten çok isterim.
Tamam.
Çünkü onun o duygularını yansıtmak bence çok güzel bir şey olur yani. Ee, onun dışında ben zaten şimdiye kadar bugüne kadar hep bu dizi de dahildir. Diğer oynadığım şeyler de reklamlar hariç dahil. Hep kanka şey oynadım. Aksiyon tarzında oynadım, anladın mı?
Hı hı.
Hiç mesela ya dramı da oynamak isterim vesaire. Komediyi de oynamak isterim ama daha çok aksiyon karakterleri böyle karakterin içinde daha fazla hani ne çok fazla dramatize ne de çok fazla komedi olan bir karakter değil.
O zaman Örümcek Adam oynar mısın?
Daha fazla o kadar değil kanka.
<laughs> Bir
<laughs>
Onu bir oynarım.
tık farklı.
Onu bir oynarım.
Düşünsene atla diyorlar sonra.
Yok, Örümcek Adam'ı çok seviyorum.
<laughs>
Ama bak Örümcek Adam değil de mesela Eşref Rüya'yı çok iyi oynarım, anladın mı?
Oyna bir saniye.
Şimdi nasıl?
<laughs> Rüya.
Rüya değil ki abi.
Bak ben arkadan canlandıracağım seni Eşref gibi.
Bir dakika. Heh.
Eşref abi rüyayı ilk gördüğünde kalbinde başlayıp yavaş yavaş iliklerimiz.
Ya böyle olmaz da oynarım yani arkadaşlar. Hakkını veririz yani. Sıkıntı yok. Bu şekilde düşünüyorum.
Çok güzel. Şimdi bu soruyu Göktuğ sana soruyorum kanka. Nasıl bir karakter oynamak istersin?
Arkadaşlar ben genelde projelerde böyle komediye yatkın oyuncular oynuyorum genelde birçoğunda. Ben böyle e, dramatik böyle hem racon kesen bir tip oynamak isterim mesela. Hani bu, bu dizide örnek vermek, e, vermek gerekirse Aslan karakterini oynamak isterim. Onun tarzında yani. Hani böyle şey kanka komediye kaçmıyor.
Evet.
Genel olarak böyle şey ciddi bir çocuk kanka.
Ha, yetim.
Ee, evet planlı hareket
Ha,
Ciddi, kan ciddi böyle o tiplerde oynamak isterim.
ediyor.
Çünkü çok komedi oynadım. Bir kere de annemde onu da çok oynamak istiyorum.
Doğru.
Onu tecrübe etmek istiyorum yani.
güzel. Ben de yetimhanede
Sana sordular mı bu soru? Sormadılarsa biz soralım artık.
sor sor.
Heh. Sen peki kanka ne tarz bir karakterde oynamak istersin bundan sonra?
Ben ben drama oynamayı çok istiyorum. Yani kötülükten falan filan değil de dramatik sahneleri çok istiyorum. Böyle sürekli yani şey olacak, ezilmiş olacak, hiç istediği olmamış, akrabaları falan onu terk etmiş, tek başına bir şeyler olmaya çalış- çalışan, işte bilmem dayak yiyen.
Oyunculuk işte böyle bir şey işte, anladın mı kanka? İnsanların acısını paylaşıyorsun aslında. Aynı zamanda insanların acısını yaşayarak bunu yansıtıyorsun.
Evet.
Bu aslında oyunculuk bir yerde bakarsan kanka şey gibi oluyor.
Ee, sanki bir nasıl söyleyeyim? Demokrasi oluşturuyor, anladın mı kanka?
Evet evet.
Ee, mesela engeli olan bir insanı oynuyorsun. Onun acılarını paylaşıyorsun. Çok mutlu olan bir insanı oynuyorsun. Onun hayatındaki zorlukları ve iyilikleri gösteriyorsun, yansıtıyorsun. Belki senin hayatın kötü gidiyor. Onun, onun için mutlu oluyorsun ama. Belki senin hayatın çok iyi gidiyor veya bir karakter için kötü oluyorsun, anladın mı?
Evet.
Oyunculuk bu yüzden bir sanat bence.
Bence de. Yani
Çok yani güzel bence.
güzel güzel. Son soruya geldim. iki bin yirmi altıda e, nasıl bir dileğin var?
Evet.
Yani neler yapmak istiyorsun yeni yıl?
Kanka yeni yıl önce eee, şöyle düşünüyorum. Ben sağlıklı, kesinlikle önce birinci sırada sağlık, huzur ve mutlu bir sene olsun kanka.
Umarım herkes için.
Aynen öyle, hepimiz için inşallah.
<clears throat>
Onun dışında ne isterim iki bin yirmi altıdan? Kanka başarıyı çok isterim. Bir şeyleri başardığımı hissetmeyi, insanlarla daha fazla aktif olabilmeyi, anladın mı?
Hı hı.
Mesela şimdi rap falan yazıyoruz. Senenin sonuna kadar belki diyelim ki hadi bir sürü bir şey çıkarttım böyle.
Hadi inşallah.
Farklı bir işim oldu veya atıyorum çok güzel bir işe imza attım. Senenin sonunda yirmi yediye başlarken mesela çok iyi projelerle insanlara galalarımda ziyaret ettirebilmek. Ne bileyim konserlerime çağırabilmek, imza günlerine daha fazla dahil olma, olabilmelerini sağlayabilmek gibi şeyler istiyorum ben kanka. Onun dışında zaten hayatımız şimdi kötü değil. Hepimizin kendine ayrı sıkıntıları var. Evet ama ee, iki, yani dününü unutmazsan kanka yarınını yaşayamazsın.
Hı hı.
Ben bunu hep söylüyorum mesela.
Yani geçmişini bilmeyen geleceğini göremez.
Bu benim aynen beni ayakta tutan bir sözdür. Ben kendim kendime buldum. Ben illa söyleyen vardır. Kendimi bu, bu şekilde kanka motive ediyorum ben aslında.
Hı hı.
Aynı bu şekilde girmek istiyorum. Zaten yirmi, şöyle bir inancım var benim. Ben kanka şeylere çok inanırım. E, çekim gücüne.
Hı hı.
E, yirmi altıya güzel girdim. Çok şükür. yirmi altının güzel devam edeceğini düşünüyorum. İnşallah hepimizin de öyle olur. Bu şekilde.
Evet.
Evet, başla.
Sen ne düşünüyorsun kanka iki bin yirmi altı?
Arkadaşlar ben de öncelikle Haktan dediği gibi sağlık, huzur istiyorum herkes için. Onun dışında her zaman e, arkamda duranları gururlandırmak istiyorum. Yeni projeler olsun, e, yeni başarılarım olsun inşallah. O şekilde ilerlemeyi düşünüyorum bakalım, böyle düşünüyorum ben bu yıl.
Hı. İnşallah.
İnşallah herkes için güzel geçer.
İnşallah kanka inşallah.
En şeyim ama gururlandırmak kanka arkamdakileri.
Hı. Şimdi şeye değinmek istiyorum. Bu Haktan dedi işte dününü unutmayan neydi? <clears throat>
Dününü unutmazsan yarınını yaşayamazsın.
Dününü unutmazsan yarını yaşayamazsın. Ama demek istediğin şu değil mi? Dünden ders almak. Ama dünü...
Nereden geldiğini unutma kanka.
Kanka nereden geldiğini unutma anlamına geliyor.
Hı hı.
Dünden ders alacaksın ama dün yaşadığın acıyı yarınına yansıtırsan yarın yaşayacağın mutluluğu da yaşayamazsın anlamına geliyor.
Heh, işte ben de bunu, bunu demek istedim. Tamam, çok güzel bir soru. Böyle bir atasözü vardı herhalde. Atasözü mü? Geçmişini bilmeyen geleceğini göremez. Onun tarzı.
Gibi benziyor biraz, evet.
Kankalarım, size çok teşekkür ediyorum.
Bu şekilde arkadaşlar.
Videonun sonuna geldik. Güzel bir videoydu.
Burada bitiriyor musun bunu?
Aha.
Aa güzel, bizim de bitiyor.
Tamam. <laughs> Haktan e, sana çok teşekkür ediyorum.
Kanka ben de sana teşekkür ederim.
Göktuğ, sana çok teşekkür ediyorum kanka.
Eyvallah kanka, teşekkür ederim.
E, Haktan'la Göktuğ'un kanallarına da abone olursanız çok sevinirim.
Eyvallah.
E, başka bir şey söylemek isteyen var mı?
Arkadaşlar Samet'in kanalına abone olmayı, like atmayı ne yapmasınlar?
Yorum yapmayı unutmayın. Zilleri açın. Diğer videoları izleyin. Bizim de aynı şekilde. Ee, inşallah iki bin yirmi altı çok huzurlu, çok güzel bir sene geçer hepimiz için.
Hı hı.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Pow!
Kapat. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Size şunu da söyleyeceğim. Şimdi oyuncu olmak için bazıları işte bazı yerlere ödeme yapıyor. İşte birisi yirmi bin istiyor, birisi elli bin, birisi yüz bin. Ne diyor? Sen bir ay sonra oyuncu olacaksın. Elimizde şu an muhteşem bir proje var. İşte senin gözün şöyle, kaşın şöyle, senin tipolojin tam uygun. Sen bir bu projeye uygunsun ama şu, şu kadar para vereceksin falan filan diyen yerler var. Sakın inanmayın. Ha neden diye soruyorsunuz. Hadi diyelim ki böyle bir şey var. Siz bu projeye yatkınsınız, yüzünüz uyuyor. E zaten bir ay sonra o proje yayındaysa sizden paralar kazanacaksın, kazanacaklar, milyonlar kazanacaklar. Demek ki varsa yani. Mesela varsa. E sizden niye para istiyorlar? Ya mantıken zaten yatmıyor. O yüzden böyle yerlere paranızı sakın vermeyin. Oyuncu olmak böyle bir şey. Yani böyle bir şeyle oyuncu olunmuyor. Ee, teşekkürler videoyu izlediğiniz için. Bu kadardı söyleyeceklerim. Umarım beni iyi anlamışsınızdır. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.